Herkese ben yine çok çılgın bir harika oyun sahiptim arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir oyunda karşınızda şu anda Ters Yüz filmdeki Üzüntünün hapishanesinden kaçacağım dostum, oley hu hu. Arkadaşlar Üzüntünün hapishanesinden kaçacağım, yaşasın. Üzüntü gel buraya dostum, üzme beni, üzme beni lütfen, buraya gel. Üzüntü uzaklaşma benden, gel buraya. Aa, gel buraya üzüntü. Arkadaşlar bugün Üzüntünün hapishanesinden kaçacağım. Tabi bunu bilmeniz varsa daha önce Neşe'nin okulundan kaçmıştım. Onu izlemeniz şu an kanalımda videosu, onu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu Üzüntünün hapishanesinden kaçmayınca video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi gösteririm abi. Tüm desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle biz desteğine ihtiyacım var dostum. Hadi kaçacağız, hadi hadi hadi. Kaçacağız dostum. Biz bu hapishaneden bu sefer kaçacağız. Arkadaşlar daha önce bu hapishaneden kaçamamıştım çünkü e, çok zordu, bana zor geldi ama bu sefer kaçacağım dostum, hadi. O bu yalnız bura çok değişmiş ha bak. Ben oyundan beri daha değişmiş. Yerler meller çok güzel. Bu kadar bu kadar da güzelmiş ya. Hadi tırman dostum, sen tırman çabuk. Abo abo bak bak şuraya bak, harita yalnız amma güzel ha. Arkadaşlar ben bu ters yüzdeki şu üzüntüden kaçabilir miyim arkadaşlar? Bu ters yüz filmini izlerseniz mutlaka izleyin. Çünkü ters yüzün filmi gerçekten çok iyi ve çok efsanedir. Hadi dostum zıpla artık şuraları. Yalnız etraf var ya pembeli membeli güzel ışıklı ışıklı olmuş ha. Üzüntü hani burası senin hapishanendi. Valla ben böyle daha kasvetli bir renk bekliyordum. Daha üzgün bir renk bekliyordum. Arkadaşlar üzüntü acaba burada mı? Neredesin üzüntü? Üzüntü. Lan üzüntü. Lan burada mısın? Hayır. Çabuk bas tuşa. Bastım. Kutuların üstüne lan kutular yokmuş. Üzüntü uzak dur benden dostum. Dostum çabucak benden uzak dur. Hayır. Lan nasıl, lan nasıl yakaladı beni arkadaşlar? Az önce üzüntü bey yan mı çevirdi ben onu ben yanlış mı gördüm? Lan üzüntü yine mi geliyorsun? Oğlum uzak dur benden, uzak dur üzüntü. Lan üzme beni üzüntü, bak beni üzüyorsun bak, lütfen gelme buraya bak üzülürüm. Üzüntü üzülme lan. Lan ben buradayım. Lan üzüntü bayıldı. Aa geri kalk lan. Lan üzüntü hemen ne çabuk üzülüyorsun ya. Zıpla buradan dostum. Lan hayır. Aşağı düştüm ben. Bu toplar ne oğlum? Bu toplara çıkabiliyor muyum? Aba aba çok masaya çık. Aa bakın arkadaşlar bu ters yüzdeki masa. Üzüntü ben seni buradan kontrol edeceğim dostum, hadi. Edeceğim. Dı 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 dı. Ya şaka yaptım, şaka yaptım üzüntü. Uzak dur benden. Arka üz, üzgün üzgün benim peşimesin dostum. Benden uzak dur. Benden sana yar olmaz. Lan merdiveni kaçırdım lan, merdiveni kaçırdım. Hayır. Uzağa kaçacağım senden üzüntü. Bu sefer beni durduramayacak. Abi az önce merdiveni nasıl kaçırdım ben ya? Üzüntü tam uzak dur benden. Dostum batla beni bak. Batla ben üzüntüyüm. Aha üzüntü yan düştü. Osuruyor lan. Ef, üzüntü. Üzüntüsünden osuruyorsun ya. Bu nasıl bir şey? Ha sen gelene kadar ben buna kaçarım. Zıpla. Hop buna iptal de. Üzüntü ne yapıyorsun? Üzülme lan üzüntü. Beni belki başka sefer yakalarsın. Haber veri. Nasılsın dostum? Harikasın dostum, hadi gidelim buradan. Arkadaş o buna bu tavsiye. Üzüntü aşağıda bekle beni. Hop zıpla buraya dostum. Hop buraya zıpla. Hop düzgün hadi düşme. Oh be. Abi burada çok korkutucu yalnız ha. Ama neşeli falan güzel gözükmüş ya. Acaba bu neşe hapishanesi mi olsaydı ya? Değil mi? Hoppa. Arka üzüntü hapishanesi çok bir şey anlamadım. Bakın üzüntü. Hatta üzgün bir şey bekliyorum. Üzgün yokmuş. Aç şunu aç. Aç ya, al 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 kazı. Kaz kaz kürekleri. Kazarım tutarım kürekleri. Şirin baba şirin baba bana iş ver. Bu ne lan? Heh. Oğlum bu ne? Aa bak ters yüz karakterli bak. E, çirkinlik, e, neşe, üzüntü. Nerede öfkeyle korku nerede lan? Aa, çok korktum az önce, çok korktum. Tamam sakın. Hayır sakın. Hayır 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 sakın. Az kaldı düşeceğim aşağı. Manyak mıyım? Nasıl koşuyorum ya? Abi buralar ama amma zormuş ya işte. Dostum bana da yer aç. Harikasın dostum. Ben buradan kaçmak zorundayım. Bana öncelik tanı lütfen. Valla buralar çok zor. Oğlum burası neden böyle? Yalnız o bakın hop şöyle zıpla zıpla arka bu lekeler çarpmaymış var ya, kirlenirsem annem beni eve almaz. Anne ev alma. Ah. Almış iptal. Hadi dostum buna bir şeyin ağzından gir. Orangutan ağzından gir. Evet. Hop mavi dikenler sakın. Hop bu dikenler oğlum önümdeki kaya ne lan öyle? Her tarafta bir kaya maya çıkıyor.
Oo, bağır ok işaretleri bana gösteriyor. Diyor ki buraya saklan diyor. Gel kayamı, senden korkmuyorum. Tamam biraz korkuyorum belki. Korku benim burada gelmiş olabilir. Öfke öfke neredesin öfke? Korkuyu hissettim, öfke nerede? Hani öfkelenmedim ha. Gel buraya dostum, öfkelenmeli miyim? Gel hadi gel. Şaka gelmiyor dostum. Gelmiyor. Arkamı çok pis geliyor yanınıza. Hadi dostum çabuk. Yalnız kaya gitti ha. Hop aşağı mı düştü? Güzel. Arkadaşlar buradan kaçmak zorundayım dostum. Buradan kaçmalıyım. Tırman çabuk şu merdivenlere. Şu merdiven bir an önce tırman hadi dostum. Oğlum bu merdiven aman burası neresi lan böyle? Bu ne? Lan bu ne oğlum? Aa bu ne? Oğlum bunun ismi ne? Bura lan. Oğlum bunun ismini hiç bilmiyorum. Bura lan lan. Lan pembiş gardiyan. Ha pembiş gardiyan sensin demek üzüntünün dostu olan. Lan pembiş uzak dur benden pembiş gardiyan. Bas şu tuşa. Lan bas bastım ha tamam. Pembiş gardiyan uzak dur benden. Lan pembiş git lan buradan. Abo pembiş hala peşimde. Lan sen gitsene başıma. Ha kapı açıldı orada, tam tuşa bastı kapı açıldı. Pembiş git oradan, o meşale yok, beni korkutuyorsun dostum. Lütfen bana düşündüğüm şey yapma. Pembiş git lütfen. Git buradan pembiş. Of bakayım pembiş geri kaçtı, oh be. Abi pembiş az kala beni yakalıyor da. Üzüntü nasıl arkadaşlar? Bir tanesi üzüntü beni yakalar. Bir tane pembiş beni yakalar. Acaba bu sefer beni ne yakalayacak merak ediyorum ya. Sürekli beni bir şeyler yakalıyor. Bu ne böyle? Nasıl bir hapishane abi? Anam bu hapishane nasıl yaptılar? Tıp bas şuna. Hadi dostum çıkalım buradan ya. Oh be. Tırman yukarı hadi çıkar beni. Lay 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 lay. Tıpla dostum come on. Bakalım burası böyle. O her taraf ışıklıymış. Baksana ters öfke, üzüntü, e, endişe, neşe, çirkinlik. Çirkinlik ben bunu diyorum. Ver çiçek ya, susamışım arkada. Bütün gün koş koş susamışım. Lan bu ne lan, bu nasıl suydu oğlum? Lan bu su değil miydi yoksa? Abo ben hayatımda ilk defa böyle su içtim yalnız ha. Bu su var bana acayip bir enerji verdi. E yoksa bu sandığım şey mi? Ters yüz şey olabilir arkadaşlar. Demek bana üzüntünün üzdüğü bir şey. Hayır dostum. Düşme aşağı sıkı. Ah. Abi az kala aşağı düşüyordum ha. Vallahi ayağım çarptı düşseydi çok üzülürdüm. Üzme beni dostum. Hayır bu arada beni üzmeyecek. Üzme dostum. Üzme evet. Abi acayip geğirdim. Hayır. Abi çok pis geğirdim az önce. Abi, pardon arkadaşlar. Vallahi bu kadar geğirmek istemiyorum hocam. Acayip geğirdim. Kusura bakmayın. Bu geğirme nereden çıktı hiç bilmiyorum. Bu ne? Strong Rom. Bas şuna. Neredeyim ben? Merdiven. Kardeş merdiven gel bakalım. Merdiş gel. Lan, lan merdiven çıktı. Ay lan geçemiyorum. Hop şöyle ters geçeyim. Heh tamam geçtim. Oh be. Vallahi bu sefer ilk defa hayatımda ilk defa şu kapıdan güzelce geçtim. Tek seferde geçtim dostum, çok heyecanlıyım. Bas şu koştu merdiven şu harika. Bas şuraya. Zıpla. Oh yetiştim lan. Vallahi düşüyorum aşağı. Ay hızlı tırman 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 hadi harika. Bu rüzgar ne? Bu rüzgar beni şaşırttı bak. Oo rüzgara. Dıt ay kırmızı çiviler olamaz olamaz. Koş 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 koş. Koş bunlar ağzına yaptı efektler. Bas gaza bas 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 bas. Sakın yenilme dostum hadi. Aa, oo, geçtim. Oh, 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 yoruldum ha yalnız. Ben burası bitti mi? Hayır bitmedi, hala borular var üstünde. Olamaz dostum boru. Çabuk şu borular arkaya tek sefer geçmek zorundayım. Eğer aşağı düşersem kurtulamam buradan dostum. Hadi oh. Sakın kafa çarpacak. Zıpla lan, düşüyorum aşağıya sakın. Hadi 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 evet. Şu anda bakalım önümüzde ne var. Oo bak buradaki vanalar çıkar arkadaşlar. Pıs pıs yapan vanaları kapatacağım bakalım. Bakın bir pıs pıs vanayı kapattım. İki pıs pıs vanayı kapattım. Sıra üçüncü pıs pıs vanamızda. Nerede o pıs pıs vana? Ha orada. Gördüm seni vana, kaçamazsın benden. Vana benden kaçamazsın dostum. Bas şuna ve tüm pıs pısları kapattım galiba. Oyunu şu an hiçbir şey pıslamıyor bakın.
Bir şey pıs var mı gerçekten? Hiç pıs pıs sesi gelmiyor. Güzel o zaman kaçmaya başlayacağız hadi dostum. Bu pıs pısları kapat. Lan hala pıs pıs sesi geliyor. Bu ne lan? Allah Allah, bir yerden pıs pıs açık mı unuttuk? Yok tamam, kapalı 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 ama hala ses geliyor tuhaf bir şekilde. Ha demek ki içeride pıs pıs hala devam ediyor. Benim popişimden pıs pıs geliyor hala. Osuruyor olabilirim arkadaşlar. Pısır pısır osuruyorum. Kusura bakmayın. Hadi dostum. Hadi zıpla buraya. Oh hayır lan yine geçemedim. Buna ne oluyor ya? Burası ne çılgın yer. Hadi dostum hadi. E, hadi. Eh be. İkide geçtim ya bu sefer olsa ikide güzeldi. Evet dostum koş koş koş. Buna yeşil ağaç falan var. O burası ne böyle rüzgar gibi falan. Bu ne lan? Lan bu ne? Lan burayı aşağı. Oğlum çok büyük burası. Lan çok büyük, hiçbir şey göremiyorum. Ağaçta hiçbir şey göremiyorum. Hadi. Oğlum bu yüksek oğlum, çok yüksek burası. Hayır. Buraya düzgün zıplayamam. Hayır hayır sakın sakın. Son yerdeyim. Yapacağım. Hayır sakın aşağı düşme. Aşağı düşeceğim sakın. Hayır hayır sakın, ayakları kaldır. Kaldır ayakları. Hadi hadi hadi. İşte bu. Oh be. Nasıl geçtim az önce öyle? Vallahi çok iyiydi. Lan bir ışık var. Beyaz bir ışık. Bu ne? Bir tekrar mı rüzgar? Hop rüzgar zıpla. Oh kafamız yine çarptı. Lan beyaz ışığı gördüm. Hop bu ne lan? Heh. Lan beyaz ışığı gördüm az önce. Ne oldu lan? Çok korktum. Atla aşağı dostum hop. Bu ne lan? Burası ne? Lan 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 endişe. Endişe uzak dur benden. Hayır hayır endişe şef. Şefim şefim özür dilerim. Endişe benden uzak dur dostum. Endişe sen şef mi oldun? Ne ara şef oldun lan? Lan insan bize yemek verir arkadaş, yemek vermez. Lan oha endişe ne yapıyorsun? Osurma endişeye. Kaç endişe osurma. Osurma tamam, al şu zukayı. Bazuzukamızı aldık. Evet. Vur şuna. Endişeye vur. Çok iyi vurduk. Tekrar suratına. Endişe göbeğine sıkayım. Güzel. Endişe eline tavayı bırak. Tavaya sıkarım bak. Tavaya sıkarım. Lan tava işlemiyor. Tava işlemiyor. Göbek göbek. Yani göbeği işliyor. Endişe saçına sıkayım o kıvırcık saçına. Hop o kıvırcık saç çıktı. Koş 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 geliyor geliyor. Sık tekrar, çok iyi vurdum. Tekrar sık. Endişe burada yemekleri yiyebilir miyim? Tamam endişe kızma ya. Oha ne kadar yüksek zıplıyorsun ha. Sık şunu harika. Oğlum çok iyi, bir tane daha sık. Lan endişe git artık. Olamaz bak bir dolara bak ne. E, sosis satıyor. Al şunu endişe. Endişe al sen muz ye. Ananas ye endişe. Endişe gitti. Oha endişeyi uçurdum. Oha. Patladı lan yalnız. Çok iyi efsaneydi yalnız. Oha. Hadi olsun bunu kapatalım. Arka buradan kaçmak zor. Bu endişe bir anca patladıysa diğerleri de burada olabilir. Hızlıca buradan kaçtım. Kaydıraktan aşağı kaymalıyım. <laughs> İşte bu dostum. Aa, masmavi. Oho. Oh. Ah, ulan sonra kafa çarpmaya değil bu sefer. Bu sefer acılı bitti olsun. Ama güzeldi dostum. Çok eğlenceli. Hadi dostum tırmanalım buraya çabuk çabuk. Lan buraya tırman dostum, hadi hızlı ol. Ya bu on saatte merdiven tırmanıyorsun. Şöyle asansör yapın ya. Exit diyor yani çıkış demek. Eğer çıkacaksak yukarıdan çıkacağız galiba. Aç vananın üstüne. O ne lan, lazerler mi? Oğlum lazerlerle kimse zaman bahsetme. Yine mi lazer? Bas şuraya at, tamam. Tamam bir geçtim arkadaşlar. Geri kalan üç tane lazerimiz var. Hadi. Hayır. Oh tamam geçtim. Tamam az kala eziyordu beni. Ortadan ikiye bölecekti beni. Hayır hayır sakın. Sakın. Hayır. Saçlarımı eziyordu. Az kala saçlarıma gidiyordu lan. Lan yapacağım bu sefer. Hayır evet. Ve kafadan dışlar geçe. Oh geçemiyordum lan, korktum. Olsun kork ama bugün var korku bana etti. Şimdi çıkıyor muyum? Ne var burada? Ha yukarıda tekrar merdiven tırmanacağım. Ne alacağım yukarıdan? Tabii ki de demir çubuk alacağım. Ben bu demir çubuklarına köprü yapacağım. Al şunu. Güzel. Tek bir tane yetiyor zaten bize. Koy şunu. Çok iyi aldık. Al diğer demir çubuğu tekrar. Koyduk tekrar aldık harika. Aldık tekrar. Koyduk tekrar geçtik. Harikayım ben. Arka çıktım galiba. Özgür müyüm? Özgür müyüm? Bu ne lan? Lan sen niye özgürsün? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Üzüntü. Lan üzüntü robota mı dönüştün? Olamaz üzüntü robota dönüşmüş. Sık çabuk şunu. Hayır. Hayır üzüntü uzak dur benden. Üzüntü çık buradan. Hayır hayır sakın sakın bu sefer izin vermem. Sık hayır üzüntü gelme. Hayır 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 tarama hayır. Aa ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sakın ölme. Hayır hayır ölmeyeceğim. Abi çok pis üzüntüden kaçamıyorum. Ha, üzüntü git buradan. Üzüntü üzgün üzüme ateş ediyorsun bak. Üzgün hayır mı? Ne demek hayır oğlum? İnsan arkadaşları sıkma üzüntü hayır. Öleceğim. Öleceğim hayır öleceğim öleceğim. Ölemem. İzin vermem ölemem. Sık şuna. Öleceğim galiba hayır. Bir tane kol gitti harika. Çok iyi diğer koldayız. Sık şuna. Vur şuna hadi. Oho üzüntü de gitti. Drrrr, boom. Elveda üzüntü. Üzüntü de. Bu ne lan? Ha, başarım mı? Ne aldık? Ver bana. Ha ödülü al. Şurada ödülümüzü aldık. Oh arabaya binelim. Ödül rozeti arkadaşlar. Ben her yere kaçırdığım için ödül rozeti veririm. Bu ne lan sıkıştım. Ben gidelim. Kır şu kapıyı kır. Uf kırdık her tarafı bak sağdaki yani, e, neşenin evi, sonra öfkenin, sonra korkunun. Bu e, benim evim. E, bu annemin evi, bu babamın evi. E, yine benim evim. Her tarafta evimiz var. Oğlum bak şu saray benim arkadaşlar. Saray benim. Yeni satın aldım. Ben hala gidiyorum. Nereye gittim? Bu nasıl lan böyle? Lan niye burada indin? Araba niye beni burada indirdin? Oh be tırman sonuna şu merdivene ulaşabildim ya. Vallahi bir saattir koşuyorum. Araba yine beni uzakta indir. Bu araba artık eski yerde indirmiyor ya. Yalnız arkadaş az kala ölüyormuşum ha. Robotta az kala ölüyormuşum. Bak canım şu an kıpkırmızı arkadaşlar. Canımı göstereyim size bakın kıpkırmızı. Vallahi tek bir mermiye giderdim ha. Abo Allah'tan üzüntü beni vuramadı son saniye. Yaşasın üzüntülerini kaçtığıma göre. Şimdi sıra helikopterimde dostum hadi. Helikoptere bin Aslı. Hadi gidelim bu helikopter. Bas gazı helikopter. Helikopter helikopter. Götür bizi helikopter. Benim burada yerim yok helikopter. Hapishaneden kaçtım helikopter. Yaşasın. Hadi dostum gelin buradan. Gidiyoruz. Elveda. Lan lan. Ben neredeyim ben? Aa buradayım. E, tam burada hayvanlar burası ne böyle? Aa kaçtı mı? Lan baksana kaçmaya başarmışım bakın. Aa bu burada gözüküyor. Bu ne lan? Aa kaçmışım. Vallahi kaçtım. Kaçtım evet. Evet kaçtım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.